Kişi korumada can ve mal güvenliğine yönelik tehlike ve saldırılara karşı alınan duvar, tel örgü, bariyer, kapan ve kartlı giriş çıkış kontrol sistemi gibi tedbirlere ne ad verilir? A şıkkını inceleyelim. Genel güvenlik, toplumun genel huzur ve düzenini sağlama amacı güder. Bu kavram kişisel ya da fiziki önlemlerden ziyade kolluk kuvvetlerinin geniş kapsamlı sorumluluklarını ifade eder. Soruda belirtilen fiziki tedbirleri kapsamadığı için bu seçenek doğru değildir. B. Fiziki güvenlik. İşte doğru cevap. Fiziki güvenlik, tehlikelere karşı somut ve fiziksel önlemler almayı ifade eder. Tel örgü, bariyer, kapan, kartlı geçiş sistemi gibi önlemler tamamen fiziksel unsurlardır. Amaç fiziksel giriş çıkışı kontrol etmek, tehditlere karşı korumak ve can ve mal güvenliğini sağlamaktır. Bu seçenek soruda belirtilen tanıma birebir uyuyor. C. Yüksek güvenlik. Yüksek güvenlik genelde çok daha üst düzey ve özel güvenlik tedbirlerini ifade eder. Örneğin hassas askeri tesisler veya yüksek riskli yerler için kullanılan bir terimdir. Ancak soruda belirtilen önlemler yüksek güvenlikten ziyade fiziksel güvenlik önlemleridir. Bu nedenle bu seçenek doğru değildir. D. Siyasi güvenlik, bir devletin siyasi sistemini tehdit eden iç veya dış tehlikelere karşı aldığı önlemleri ifade eder. Bu kavram fiziki güvenlikten tamamen farklıdır ve bireysel ya da fiziksel koruma tedbirlerini kapsamaz. Bu seçenek de elenir. E. Özel güvenlik, güvenlik hizmetlerini ifade eden genel bir kavramdır. Ancak soruda belirtilen fiziksel önlemleri tam anlamıyla karşılayan bir terim değildir. Dolayısıyla bu da doğru cevap değildir. Doğru cevap B. Fiziksel fiziki güvenliktir. Kendinizi geliştirmek ve sınavı geçmek için abone olmayı unutmayın.